Sevgili gençler, biz Sanko Üniversitesi olarak sağlık alanında ihtisaslaşmış tematik bir üniversiteyiz. İnsana hizmet anlayışıyla araştırmacı, bilgiyi nasıl kullanacağını ve hatta üreteceğini bilen, yenilikçi, ulusal ve uluslararası platformlarda yetkin sağlık profesyonelleri yetiştiriyoruz. iki bin on üç yılında Sani Konukoğlu Vakfı hamiliğinde resmi gazetede yayınlanan kanunla kurulan üniversitemiz iki bin on dört yılında ilk öğrencilerini aldı. Bugün itibariyle iki yerleşkede iki fakültemiz, bir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve lisansüstü eğitim enstitümüz bulunmakta. Üniversitemiz güçlü, deneyimli ve çoğu gençlerden oluşan akademik bir kadroya sahip. Öğrencilerimiz bu konuda çok şanslı. Çünkü uygulamalı ve teorik eğitimlerinin büyük bir kısmını tıp kökenli hocalarımızdan alıyorlar. Öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren akademisyenlerimizin rehberliğinde bilimsel araştırma projeleri konusunda eğitimler alıyorlar ve kendi projelerini üretiyorlar. Bilimin gelişmesine de katkı sağlayan ve gençlerimiz tarafından gerçekleştirilen bu araştırma projelerinin çoğu ulusal ve uluslararası kongrelerde bizzat kendileri tarafından dinleyicilere sunuluyor. Öğrencilerimizin daha iyi eğitim alabilmesi için dersliklerimiz, laboratuvarlarımız ve kütüphanemiz günümüz teknolojisinin tüm imkanlarına sahiptir. Bir sağlık üniversitesi için hastane, bilhassa uygulamalı eğitimler için vazgeçilmez temel unsurlardan biridir. Sani Konukoğlu Hastanesi, hemen yanımızda yer alan Sani Konukoğlu Hastanesi, yirmi beş yıldır bölgemize çeşitli branşlarda hizmet veren ve aynı çatı altında altı yüz yatak kapasitesine sahip en büyük hastanelerden birisidir. Dolayısıyla öğrencilerimiz kendi hocalarımızın refakatinde bir başka hastaneye ihtiyaç duymadan tüm uygulamalı eğitimlerini bu hastanemizden alabilmekteler. Son iki yıldır Teknofest'in de paydaşı olan üniversitemiz, şehir üniversitesi olmanın da çeşitli avantajlarına sahip. Öğrencilerimize YÖK tarafından belirlenen burslar dışında çok sayıda imka-, indirim imkanları da sağlıyoruz. Lisansüstü öğrencilerimize ise eğitim öğretim faaliyetlerine destek sağlamaları karşılığında çalışma bursu da veriyoruz. Bu burs ve indirimler sayfamıza ve programlarımız hakkında da daha detaylı bilgi almak için internet sayfamızdaki bilgileri kullanabilirsiniz. Sağlık Bilimleri Fakültemizin Beslenme ve Diyetetik Bölümü ile Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü geçtiğimiz günlerde SABAK tarafından eğitim açısından akredite edildi ve akreditasyon belgesine sahip oldular. Öğrencilerimize önümüzdeki yıllarda daha güvenli bir eğitim ortamı sağlayabilmek için Türk Standartları Enstitüsü ile yaptığımız görüşmeler sonucunda ve onların değerlendirmesiyle iki ayrı konuda sertifikaya sahip olduk. Bunlardan birisi güvenli kampüs sertifikası, bir diğeri de hijyen ve sanitasyon sertifikası.
Sani Konukoğlu Vakfı'nın üniversitemize kattığı değer ve üniversitemizin yetkinliği itibarıyla en çok tercih edilen üniversiteler arasında yer alıyoruz. Geçen seneki yapılan Y K S sınavının sonrasında ilk yerleştirmelerde tüm programlarımız ve bölümlerimiz yüzde yüz doluluğa ulaştı. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de üniversiteler çeşitli kategorilerde, çeşitli bakış açılarıyla değerlendirmeye tabi tutulmakta. Ülkemizde ise en önemli değerlendirme araçlarından birisi üniversite araştırma laboratuvarları tarafından son beş yıldır düzenli olarak her yıl yayınlanan Türkiye Üniversiteler Memnuniyet Araştırması TÜMA, bir diğeri de YÖK tarafından yayınlanan Vakıf Yükseköğretim Kurumları raporu. Bu bilgiler açık bilgidir. Lütfen üniversite tercihlerinden önce internet sayfalarından bunları araştırın ve üniversiteler hakkında daha geniş bilgiye sahip olun. Ben buradan birkaç veri aktarmak istiyorum. Vakıf Yükseköğretim Kurumları iki bin on dokuz raporuna göre Sanko Üniversitesi kadrolu öğretim üyesi açısından Vakıf Yükseköğretim Kurumları arasında yedinci sırada yer aldık. Öğrenci başına düşen cari gider açısından on beşinci sırada, öğrenci başına düşen kütüphane alanı açısından da yine tüm vakıf üniversiteleri arasında on yedinci sırada yer almıştık. Az önce bahsettiğim UNIAR tarafından yapılan TÜMA araştırması, iki bin on dokuz araştırmasına göre ise öğrenim deneyim ve tatminkarlığı açısından A plus olarak değerlendirilirken akademik destek ve ilgide A, kurumun yönetim ve işleyişinden memnuniyette A, kişisel gelişim ve kariyer desteklerinde de A kategoride değerlendirildik. Bir sonraki yıl yani iki bin yirmi yılında yapılan Vakıf Yükseköğretim Kurumları raporunda ise üniversitemiz kadrolu öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısına göre sekizinci sırada, öğrenci başına gid-, e, harcanan cari gider açısından onuncu sırada ve öğretim üyesi yetiştirmeye katkı açısından ki burada değerlendirilen araştırma görevlisi sayısıdır, on ikinci sırada yer aldık. TÜMA'nın raporunda ise iki bin yirmi rap-, iki bin yirmi yılında yayınlanan TÜMA raporuna göre ise öğrenim tatminkarlığı açısından A plus, akademik destek ve ilgide A plus, kurumun yönetim ve işleyişinden memnuniyette A, kişisel gelişim ve kariyer desteğinde de A puanlar aldık. Sevgili gençler, kısaca kökleri Gaziantep'te, gövdesi ve dallarıyla tüm Türkiye'yi kaplayacak ama meyvelerini dünyayla paylaşmaya hazır bir üniversite olma yolunda ilerliyoruz. Ne zaman arzu ederseniz bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden, direkt telefonla veya yüz yüze görüşmeye gelerek istediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Hayallerinize birlikte ulaşmak dileğiyle. Sevgilerimle.